Kaçlık vodka iç? Kaç bardak içiyorsun vodkayı?
E zaten yirmilikten iki, üç, iki bardak çıkıyor abi.
Yapma ya.
Vallahi
Çek gününü dök çek. yirmilikten kaç bardak çıkıyor?
iki bardak.
Oha, dört bardak çıkar oğlum yirmilikten.
Vallahi iki bardak çıkıyor.
<laughs> Yanlışın var senin.
Daha da zorlarsan eğer yarım yarım koyarsan iki üç bardak çıkıyor. Vallahi.
Abi senin yanlışın var. Sen hortum gibi mi içiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Çok içiyorsun demek ki pezevenk.
Ne yapalım?
Allah Allah. Sıçtın lan altına. Yüksel ne oldu?
Baba kendi demişsin.
Hadi yukarıda. Tamam kapat kapat. Yeter. Kapat.